Şu an başladığımı tekrar Face'ten giriş yapar mısın?
Vazgeçtim.
Evet, sanıyorum şu an. Evet, şu an sanıyorum canlı yayındayım. Tekrardan bağlanabildik. Sevgili dostlarım, biraz önceki çaldığım Hayat Bayram Olsa isimli şarkının YouTube tarafından telif hakkı öngörüldüğü için yayın abort edildi ve dolayısıyla da ancak bağlanabildik. Demek ki bundan sonra onlara da dikkat edeceğiz. Telif hakkı olup olmadığını takip edeceğiz. Ya da yaptığımız canlı yayından bir ticari beklentimizin olup olmadığını da tanımlayacağız ve bunlardan dolayı da bir reject yemememiz gerekiyor. Bunlara da dikkat edeceğiz. Kolay değil. İnternette her şey gizlilik içerisinde, başkasının haklarına saygı çerçevesi içerisinde gerçekleşiyor. Bugün yayını burada tamamlamak istiyorum. Hatta yayını sizlerle beraber akıp giden yolculuğun içerisinde bir müzik grubuyla sonlandırmak istiyorum. Bir Gürcü grup, benim son zamanlarda dinlemekten çok keyif aldığım üç kızın bir araya gelerek sanki sabah çıkıp evlerinin bahçesinden evlerinin arkasındaki ormanla dolaşır gibi şarkı söylemelerini tarif eden bir yolculuğun içerisinde olmaları. Ben çok seviyorum onları. Bugün 22 Ağustos ve Dolunay'la şiirin buluşmasının 436. Ayrı seferi, ayı seferi, seferi ayı daha doğrusu. Ben keyif aldım. Zaten şiir okumaktan keyif alıyorum. Sizlerle bir olmaktan keyif alıyorum. Beraber bu yolculuğun içinde olmaktan keyif alıyorum. Ben keyif alıyorum. Yaşamaktan keyif alıyorum. Yaptığım her şeyi bilerek, isteyerek, tercih ederek yapıyorum. Ertelemiyorum. Seviyorum, sevdiğimi paylaşmaktan keyif alıyorum. Ve özlüyorum, özlediğimi keyif almaktan paylaşıyorum. Yüreğim acıyor, acımı paylaşıyorum. Acımı paylaşmaktan keyif alıyorum. Çünkü paylaştığımda acım hafifliyor. Yani yaşamak, Nazım Hikmet'in dediği gibi ya da Ataol Bahramoğlu'nun dediği gibi yaşıyorum. Böylelikle de keyif alıyorum. Evet, sözü çok uzattım. Eylül'de buluşmak üzere. Eylül dolunayı bakalım hangi güne denk geliyor? Benim umudum 21 Eylül'e denk geliyor olması. Çünkü 21 Eylül benim hayatımda bir başka dönemin karşılığı. Bakalım.
Evet, 21 Eylül Dolunay. O gün bir başka Dolunay'ı kutlayacağız. Bir başka yolculuğu kutlayacağız. Bir doğum gününü kutlayacağız. Ne güzel değil mi? Hem Dolunay olması hem doğum günü olması. Evet dostlarım, hepinizi seviyorum. Hepinize olduğunuz yerde selam gönderiyorum. Coşkuyla yaşayın, kucaklaşarak yaşayın ama Covid'i de unutmayın. Sizi Trio Mandili ile baş başa bırakıyorum. Kahkuri grubu. Kahkuri grubunu takip edin. Emin olun seveceksiniz. Hepinize saygı, sevgi, bol şiir ve dolunay diliyorum. Hoşça kalın.
თაკო, შენთან მეგობარი ყავს.
მე და ვირუკა.
დაუკარ ჩემო ჩონგურო, დაუკარ გენაცვალები.
გოგო აქეთ მაიხედე, საით მიგირბის თვალები.
ჰარალალე, დარიუ დარალალე, ჰარალალი ჰარალალე, დარიუ დარალალე, ჰარალალი ჰარალალე, დარიუ დარალალე.
დღეში წაվել მას არის ის ხე მოვჭერი ხევშიაო.
გოგო შენ კი გენაცვალე, მაგ ღაბუა ყელშიაო.
ჰარალალე, დარიუ დარალალე, ჰარალალი ჰარალალე, დარიუ დარალალე, ჰარალალი ჰარალალე, დარიუ დარალალე. გავირდა. ბიჭო რად გადამეკიდე, ჭირა და დალხინადაო.
შენი ცხვირი გამოდგება შაქრიანი ხიდადაო.